Merhaba, bugün 4 akü ile 48 volt sistem kuracağız. Birazdan bu sistemin nasıl kurulacağını sizlere göstereceğim. Elimizde 5 kW Lexron akıllı inverter var. 150 amper 12 volt 4 adet akümüz var. Birazdan bağlantılarını yapacağız. Evet, şu anda akülerin vidalarını söktük. Bu akülerimizi 48 volt yapacağız. Her akü 12 volt olduğu için bunları 48 yapmak için artı ve eksilerini birbirine bağlayıp 12, 24, 36 ve 48 şeklinde yükselteceğiz voltajı. Bu şekilde seri bağlama yaptık. Şu anda bu iki akümüz seri bağlanıp 24 oldu. Şu anda 24 volt yaptığımız aküyü 48'e doğru tamamlayacağız. Evet. Üçüncü akümüzü de seri bağlıyoruz şu anda. Evet, dördüncü akümüzü de bağlıyoruz. Şu anda 4 akü birbirine seri şekilde bağlandı. Artı eksi artı eksi artı eksi şeklinde. Şu anda 12, 24, 36, 48 volta ulaştık. Buradan eksi, buradan da artı çıkışını alacağız ve inverter'a bağlayacağız. İnverter'ımız da burada. Evet, şu anda 48 volta yükselttik akülerimizi. Artı ve eksiden şimdi inverterimize bağlantı yapacağız. Eksi ucu bağlıyorum önce.
Burada inverter'ın sol tarafında POS artı yazıyor. Ve eksi tarafında neg eksi yazıyor. Şu şekilde. Biz eksi kutup başını neg eksiye bağlayacağız. Buradaki artı kutup başını da POS artıya bağlayacağız. Şu anda eksiye bağlıyorum. Daha sonra bu vidaları sağlamlaştırabilirsiniz anahtarla. Şu anda aküye artı kısmını takıyorum. İnverterimiz 5000 watt 48 volt Lexron akıllı inverter. O yüzden akülerimiz de 48 volt olmak zorunda. Şu an çat diye ufak bir ses gelecek. Evet. Şimdi artı kısmı da bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda artı pos artı bağlı. Artı kablo artı kutup başına. Eksi taraftaki kablomuz da yine eksi kutup başına bağlı. Diğer şekilde de seri şekilde bağlanmış 4 akü. Şu anda burada açma kapama tuşu var inverterımızın. İnverterimiz açıldı. Şimdi sağ tarafta bir lamba işareti çıkacak. Buradan elektrik 220 volt elektrik verdiğini gösteriyor. Bu tuşlar inverterımızın şu anda akü voltajını 49.8, 50 Hz elektrik verdiğini, şu an tüketim 0, load, watt cinsinden tüketim. Şu anda batarya yani aküleri gösteriyor. AC giriş yok şu anda, yani şebeke ya da inverter'a bir jeneratör girişi yok, onu gösteriyor. PV şu anda panel bağlı olmadığı için o da 0 gösteriyor. Watt cinsinden. Şu an sadece bataryayla yani akülerin voltajını gösteriyor. Panelleri bağladığımız zaman bu kısımda da panel işaretini görebileceksiniz. Şu anda akünün Alt kısmında gördüğünüz gibi AC input ve output var. Buradan AC input'tan, yani şu kısımdan topraklama, line, nötr, faz ve nötr girişleri yaparak jeneratör veya şebeke sistemini bağlayabilirsiniz. Uyumludur. AC output kısmından da yine topraklama, line, nötr, faz ve nötr kısmından evinize 220 volt elektrik ya da buradan priz çıkartıp herhangi bir cihazınızı çalıştırabilirsiniz. Evinize direkt de bağlayabilirsiniz. Bu şekilde cihazımızın burada da panel girişleri var. Yine burada alt tarafta görüldüğü gibi PV artı ve eksi, yani panelden gelen artı kablo buraya, eksi kablo da buraya bağlanacak. Önce akü bağlantılarını yapıyoruz. Daha sonra panel bağlantılarını yapıyoruz. Talay Enerji olarak 48 volt akü bağlantısını gösterdik. Herkese bol güneşli günler diliyoruz. Elektrik pahalıysa güneş bedava diyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklarına herkesi davet ediyoruz.
Lahmacunlar geldi abi.